Rebecca, bu yanımdaki mavi bardağı götür, nefret ediyorum. Turuncu getir ve şu karşı perdeyi kapat. Bu daha iyi ve merhaba ezikler. <laughs> Kahve seviyorum. Kızım, aşkım benim. Bir dakika kızım, paylaşım için video çekiyorum. Her neyse, orospu çocukları, canım sıkkın. Evimi özledim, felç yüzünden bu ülkede mahsur kaldım. Ben Paris doğumluyum, adım Isaac Simon, Isaac Şimon diye okunuyor. Kızımın kökeni İskoç ama İspanyol. Elit kedi İspanya'dan geldi ama Diyarbakırlı gibi miyavlıyor varoş. Canım sıkılıyor ezikler. Felç yüzünden hala yürüyemiyorum ve tam konuşamıyorum. Bu video önceden çekilmiş bir fotoğrafımın yapay zeka yardımıyla hareketlendirip seslendirilmiş hali. Neyse, görüşürüz ezikler. Sizi insan yerine koyup açıklama yaptım. Hala midemi bulandırıyorsunuz orospu çocukları. <laughs>